Evet. Şimdi kimi görüyoruz? Koca ustayı görüyoruz burada. Kemal amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizde misafiri çalıştırmak var.
Evet evet, böyle alın teri her zaman iyidir.
He, Kemal amca emeğine sağlık.
Eyvallah.
Kemal amcamızı tanıyan zaten bilir. Eski horozcular da bilir. Namı değer e, Atinalı Kemal. Değil mi Kemal amca? Eksi.
Evet evet.
He. Benim baş şirketim Kemal amcam.
Bugün bir horoz gördüm. Yıldızın yıldızı.
<laughs> Ya.
Kuyruklu yıldızlar var ya, kuyruklu yıldızlar.
<laughs>
Samanyolu işte bunlar yani.
He. Beğendin mi?
Çok güzel, hem de asaletli. Hem de yeri hem de bakıcısı iyi. Süper yani.
Şöyle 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 alayım seni.
Derler ya. Derler ya, bu işte macera aramayacaksın. Damızlık arayacaksın. İşte burası onun merkezi şu anda.
Evet. Sağ ol Kemal amca. Eyvallah. E, ne gördün ki öyle konuşuyorsun şimdi?
Güzel iki yavru atlattık. Fikri Bey'in yavrusu. İnanın yani şurada nereden baksan
<laughs> Kaç sene korucu hayatım var? Öyle söyle ilk başta da.
yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında horozculuğa başladım.
Evet.
Yaş yetmiş beş bitti. Yani diyorum ki Türkiye'de beş tane iyi horoz varsa beşi binlik yani. Bunların arasında Fikri Bey'in horozu o dört tanesini dahi döver.
Eyvallah.
Böyle güzel taş vurmak, acıtmak ve Fikri'nin de tabii arkadaşları, muhabbet arkadaşları, aynı zamanda fobi arkadaşları var.
Bu
Onlarda da var Kemal abi diyor. Sıcak bölgelere gönderdim diyor.
bu
Oradan diyor senede, senede bizim yapacağımız maçların hepsi
o onlardan olacak.
festivaller olacak. Festivaller, adam, adam seçmeyeceğiz.
He.
Ama dostumuz tabii.
Biz zaten seçmiyoruz ki Kemal amca.
Dost, dostça dövüş yapacağız diyor yani.
Seçiyoruz mu? Bu nasıl bu kırma? Şu şu kırma nasıl?
Bu da beğendiğim horozun kardeşi, öz kardeşi.
<laughs> Öz kardeşi. He.
Bu da aynı diyor Kemal abi.
Aynı aynı.
Değişmiyor diyor yani. Karakter değişmiyor. Stil değişmiyor.
Taş vurmaları aynı Kemal amca.
Şimdi arttırma diye bir horon var biliyorsunuz Karadeniz'de. Yani her türlü oyunlar var da bu horozlar hep arttırıyorlar. Dövüş yaptıkça arttırıyorlar kendilerini keratalar.
Üstüne koyuyor. Bu bizim e, Yusuf'a verdiğimiz, Düzceli Yusuf yok bizim şirketimiz.
Hı hı.
Ona verdiğimiz e, Filinta'nın öz kardeşleri bunlar işte. O hani Temmuz yavrusu dört tane maç yaptı.
He.
altmış bin lira verdikleri horoz işte.
Anladım, anladım, anladım.
Onun öz kardeşleri.
Tamam.
Çok güzel.
He, onun öz kardeşleri. Şimdi o horozun mesela Türkiye peşine geçti. Gezdi. Bizden de benden de çok isteyen oldu. Ben vermedim. Şimdi bunlardan da çok isteyen oluyor. Gene vermedim. Anladın mı?
Evet.
Yani biz de meraklıyız. Biz de yanımızda Kemal amcamız var.
Tabii tabii. Aynen.
Atıyorum e, Haluk kardeşimiz var. Atıyorum e, Muğla'dan Yalçın kardeşimiz var. E, Aydın abimiz var. Yani şöyle dört beş tane Düzceli Yusuf kardeşimiz var. İrfan kardeşimiz var.
Aynen aynen. <laughs>
E, Kerem'le Semih kardeşlerimiz var. Onlara da onlar da yeni yetme bizim çıraklarımız ama iyi, yani iyi yetişiyorlar.
Evet.
E, iyiler yani şey sonuçta. E, yani bilmiyorum, yeni sezonda herkese başarılar dileriz. Biz tabii hep seçe seçe, koya koya, biliyorsun yıllardan beri hep aynı damızlıktan devam ediyoruz.
Evet evet evet.
Hani her sezon bir şeyler çıkıyor. Bir de geçen sezon gene çıktı o Temmuz yavrular ama o ondan önceki sezon biliyorsun bütün herkesi tövbekar etmiştik. <laughs> Hep beraber hatırlıyorsun. Şimdi Kemal amcayla bir mazimiz var. Ee, o hani dört tane kısa kısa döven maçımızda horozumuz vardı ya.
Patçı.
He, patçı. Şimdi üçüncü maçında bitirdi. Dördüncü maçında horozu ben bakıyorum. Gittik bir horoza denk getirdik. Şimdi Kemal amca bir yerden çekiştiriyor. Öteki bir yerden çekiştiriyor ki atmayalım. Dedim ki niye? O horoz herkes konuşuyor. Dört tane maçı var. Kısa kısa. Dedim Kemal amca, eğer bizim horoz onu dedim ben gözüme kestirdim. Eğer onu yenemiyorsa, güzellik yarışmasında kazanamıyorsa dedim biz dedim bu işi yapmayalım.
O kadar.
Horozu e, çatarken herkes böyle şey yaptı. Dörtle üçte başladı rakipten. Kaç dakika sürmüştü? Ben söyleyemiyorum. Sen söyle. <laughs>
Vallahi on beş dakika bitti. On...
O, me- o değil. Bir suda sürenini bahsediyorum ben.
Ha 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 yedi dakika yedi dakika sekiz dakika falan yani.
He.
Başka olmadı. Pat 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 öyle.
He. İyi horozdu o da.
Evet, evet.
Şimdi bu sene de kısmet olursa sağ salim işte bunlarda bir huy var işte bu Silme'nin tayfasından. E, merak eden arkadaşlara da şunu söyleyeyim. E, babası Sami abiden geldi. Sami abiden de e, önce e, Emrah, Adıyamanlı Emrah Taşçı kardeşimden Sami abiye geçiyor. Sami abiden de bize geçiyor.
Evet, evet.
E, bizim tavuklarımıza uyum sağlıyor. Yani şey böyle istisna çıkmaz yani öyle söyleyeyim ben de. E, bilmiyorum bakalım yeni sezonda pek yani bunun şimdi indirmesi var, bilmem neyi var, o su var, bu su var, bir sürü şeyi var yani zamazingosu var. Şimdi Kemal amca sen ne yaptın? Kemal amca da bizi destekliyor. YouTube'dan izliyor. Zaten şirketimiz.
Aynen tabii tabii.
He. Şimdi
Ben de bulunuyorum yani. Ç- Çağrıldığı zaman geliyorum.
öğleden önce Kemal amcanın oradaydık. Gölcük'te. Öğleden sonra da Kemal amcayı aldım getirdim Sakarya'ya. Böyle vakit öldürüyoruz. Şimdi bunun içine başka bir şey katacağız mı Kemal amca?
Herkese bol şanslar, selamlar, sağlıklar diliyorum.
Eyvallah Kemal amca. Şimdi durun bunun içine bir şeyler daha katalım. Ee, arkadaşlar da görsün. Ee, evet. Daha bitmedi işimiz. İşimiz hep sürüyor. Temizliktir. Odur da budur. Şimdi ne yapacağız? Pişmiş bıldırcın yumurtalarımızı mutlaka e, Arkadaşlar pişmiş bıldırcın yumurtasını verin horozlarımıza. Karışımın içine. Kemal amca, sana şimdi ben bugün seni çok çalıştırdım, hakkını helal et.
He.
Şu yumurtaları da bunun içine şöyle bir doğrayalım.
Tamam.
Arkadaşlar, arkadaşlar da şöyle görsün.
Tamam. Tamam.
Yüksek protein içeren bir gıda ürünüdür.
Bıldırcın yumurtaları
Şşt,
haşlanmış vaziyette.
Tavuklar da yiyor. Heh. Haşlanmış vaziyette doğruyoruz bunları. Horozlar bunları yediği zaman ne yapıyor? Alev gibi.
Evet evet, sağlık zaten renklerinden belli oluyor.
Evet.
Hatta ya bu kadar kırmızı horoza biz bir horoza atmayız. Her tarafı sağlık içinde.
<laughs> Onu ben çok karşı karşıya geldim. Ne diyorlardı bana? O horoz olmaz. Şimdi diyorlar da bazen de inanmıyor millet. Yani bu YouTube'da hep herkes alışmış palavra kesmeye ya.
İşte bunlardan oluyor. Bunlardan yani.
Ha, yok palavra kesiyor. Şimdi bizim horozu gören kıpkırmızı dediği zaman ne oluyor? Ya diyor olmaz buna. Sana olmaz. E kime olacak bana olmazsa? Getirme o zaman.
<laughs>
Ha. Helal olsun Kemal amcama be. Yaş kaç Kemal amca?
yetmiş beş bitti. yetmiş altıya gün alıyoruz.
Allah uzun ömürler versin. Allah uzun ömürler versin.
Eyvallah eyvallah.
Bu hep anı olarak kalacak Kemal amca.
Evet, doğru diyorsun.
Anladın mı? on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra artık ben de görür müyüm, görmez miyiz? Anladın mı? Bu bir çoluk çocuklarımıza, torunlarımıza bu anı kalacak.
Evet.
Atinalı Kemal amcam. Peki Atinalı dedikleri Artvinli olmandan kaynaklanıyor değil mi Kemal amca?
Şimdi Kıbrıs Savaşları'nda ben de horoz dövüştürüyordum. Gölcük'te bir rahmetli olan bir kardeşimiz vardı.
Lafını unutma, şunu söyleyeyim. Ee, Kemal, e, Kemal amcamız da gazi.
Evet.
Kıbrıs gazisi değil mi Kemal amca? Yoksa Kore gazisi misin?
Kıbrıs, Kıbrıs.
Kıbrıs gazisidir Kemal amcamız.
Şimdi dediler ki ya Kemal abi dediler, bu horoz olsa Atina'yı fethederiz.
Kaç senesinde?
Ben o zaman otuz otuz beş yaşlarında filanım yani.
Yani bundan otuz beş kırk sene önce.
Heh.
kırk sene önce.
Ondan sonra bana Atinalı Kemal diye lakap yaptılar İzmit'te. Adapazarı'nda. Adapazarı'nda sanayide Metin, Metin vardı, kulüpçü. Ona derdim ki dokuz numaradaki horoz benim. Ben karışmıyorum, ne yaparsan yap. Dışarıdan gelenlere atardık. Metin kardeşim de gerçekten hem görüşü hem de
Rahmetli Ali amcayı senin emsal de aşağı yoksa senden büyük müydü Ali amca? İzmitli.
İzmit'te Ali abi benden büyük abi.
He.
Benden büyük, hem de en az bir on beş yaş filan büyük yani.
Onun eski meşhur he, maşallah, Allah rahmet eylesin.
Onlar bizim duanlarımız Sıtkı amca, simitçi, fırıncı Sıtkı amca, o Tabaneli Kemal abimiz. Yani çok insanlar vardı.
İstanbullu şey neydi? Ee,
Tabaneli Kemal abi.
Yok, İstanbullu bir de şey vardı, bir abimiz vardı. Allah rahmet eyledi.
Ya hepsini tanıyoruz da şimdi he, akıllarımıza gelmiyor.
O eski ring işletiyordu hatta bak.
Bazı unutkanlıklar var tabi.
Neydi onun lakabı bak unuttum ben de. Dediğim gibi hep böyle efsaneler. Şey Akücü, Akücü şey miydi?
Feridun vardı. Feridun Bey. He?
Akücü neydi ismi? Unuttum bak lakabını onun.
Vallahi çıkaramadım Fikri ya.
Heh. Aklıma geldi mi söylerim ben de.
Hı hı. Feridun vardı. Feridun kardeşimiz de iyi horozcu, iyi paralara dövüştürürdü o zamanlarda. Kemal abi horoz geldi mi? Horoz tamam falan yerde. Ben girmezdim. İkinci suda alırdım horozları, kumanda yapardım. Ondan sonra da benden tabii hep Kemal'den, Kemal'den. Bir acayip yani. Nihat abi vardı. Kulüpçü.
Asitçi, Asitçi. Heh.
Asitçi ha.
Heh, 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 heh. Unuttum bak.
Asitçi.
Asitçi.
İstanbul'da mı o?
İstanbul'da heh, heh. Eski horozcu.
Erdoğan Beyler falan var. Çok güzel insanlar var yani o zaman.
Evet. Şimdi de güzel insanlar var.
Tabii.
Güzel dostluklar kurduktan sonra güzel insanlar var.
Akıllı çocuklar var şimdi. İyi çocuklar var. Yani iyi dövüş yapıyorlar. Bu sene Bursa'ya selam. Karasu'ya selam. Karasu'ya sahip çıkalım. Burs- Bursa'ya sahip çıkalım.
Bursa'ya sahip çıkalım.
İznik'e sahip çıkalım.
Bütün kahve, ring işleten arkadaşlara buradan selam söylüyorum.
Şimdi bu videoyu seyreden arkadaşlar biliyorsunuz ki hepsi horoz, hepimiz horozcuyuz ama horozdan horoza fark var tabii.
Emekleri çok büyük.
Durum bu. Para önemli değil. Para önemli değil. Önemli olan horozun iyi dövmesi, iyi dövmesi, iyi göstermesi.
Güzellik yarışması. İyi, iyi güzellik yarışması kazanması.
Tabii. Tabii yani. Masraflar çıksın.
Bu, bu, bunların da şu anneleri şey balıkçı. Babası balıkçı şunların. Özgür yok mu bizim Özgür? Bak şu şu yavrularında.
He he he.
Bu sudan çıkmıyorlar, çamurdan çıkmıyorlar ya. <laughs> Vallahi gördün mü?
<laughs>
Geldi geldi balıkçı gibi geziyorlar.
Ne yapsınlar ya?
Vallahi bilmiyorum Kemal amca, bakalım bunlar nasıl çıkacak, göreceğiz hep beraber.
İnşallah inşallah. Bu sene göreceğiz be abi. Hazır beş altı aylık horozlar.
Göreceğiz göreceğiz. Ha, böyle şöyle söyleyeyim yani e, çok isteyen oldu. Diğer horozlardan da hiç vermedim. Anladın mı? Yani biliyorsun benim horozum müsabaka yapacak.
Tabii tabii.
Sahaya inecek.
O, o kadar, o kadar.
Hep beraber hobimizi gerçekleştireceğiz. Ondan sonra
Evet.
bakalım herkese bol şans. Herkese yıldız var. Yıldızları seyrediyoruz. Adam adam anlatıyor.
Aynen.
Yok Türkiye'nin en iyi horozu. Ulan ben iki dakikada düşündüm. Ben mallarım nasıl oldum bu sefer? <laughs> Allah helal olsun amcam abi. Bugün amca seni çalıştırdık. Hakkını helal ettik. Kestanede topladık bayağı. Evet.
İşte bak herkes yapamaz bunu. Peki eskilerden başka bir anını anlat amca da şöyle güzel bir on beş yirmi dakikalık bir videomuz olsun. Ee, bizden sonra gençler de arkadaşlar da dinlesin.
Şimdi Ankara Festivali'ne gittik. Boksör Zeki ile. Elimde üç tane horoz var. Zeki.
Sene kaç sene?
Ya bin dokuz yüz doksan dört doksan beş falan yani. iki bin, iki bin falan olmadı. Tokatlı bir arkadaşım var.
Erdal mı?
Erdal diye. O da geldi.
Bursalı Erdal abi.
Evet. Buluşalım dedi. Buluştuk.
Ama Erdal abi bizi sattı bu sezon. Erdal abi kemiklerini kıracağım bu sezon. <laughs> Sen benim ortağımı kumpas yapıp da nasıl döversin? Ama berabere kaldınız değil mi?
Evet.
Ama ben kemiklerini kıracağım senin. Bak bilgin olsun. Erdal abi.
Neyse problem değil.
<laughs>
Şimdi elimde iki kilo bir yavru var. Küllü. Adanalılar gördüler. Ne kadar abi senin horoz dediler. iki kilo geliyor dedim. iki kilo elli gram.
Evet.
Öteki iki kilo yüz gram. Dediler ki bin liraya atar mıyız? Bin lira dedim benim için çok para. Benim horozun dövüşü yok. Zeki geldi yanında, abi dedi sakın onları atma dedi. Onun dedi horozun dövüşü var dedi. Ya dedim benim de horozum iyi dedim ya. Atar döver alır beş yüz lira mı dedim ya. Neyse girdik. İki tane şey var, büyük para var. Büyük ödül var. Bir tanesi normale dövüşüyor. Horozu koydum. Zeki dedi ki Kemal abi arkana baksana, arkana baksana dedi. Baktım öteki horoz çırpınıyor. Daha on beş saniye olmadı ya. Neyse ben girdim aldım horozu. Öteki horozun devam etmesi için biraz vakit falan kazandırdım. beş dakika doldurdum. Bir daha attı, bir daha oldu. Ötekiler de şok oldular. Neyse beş dakika doldu. sekiz dakikada horoz güvercin gibi düştü. Pat. Hakem düdük çaldı. Dövüş bitmiştir beyler. Bir tane daha dövüştürdüm. Onu da dövdüm. Onu sattım hemen. Geldiler birisi aldım. Cebime para koydu. Al dedim horoz senin olsun. Ama ufak horoz vermeyeceğim tabii de. Hakem dedi ki birkaç dövüşten sonra kaldırdı. Beyler dedik. Şu Kemal abiyi alkışlayabilir miyiz? Alkışladı herkes. Tabii bir, bir gurur, bir sevinç.
Evet.
Ondan sonra Zeki kardeşim dövüştürdü. Zeki de çok iyi bir horozcu. üç dört tane dövmüş. Öteki horozdan iki var, üç var, beş var, on var falan derken on beş dakika doldu. İkinci suda bizim horoz gırtlaktan bir, bir vurdu. Zeki'nin horozu. Pat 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 pat. Kenarlarda sürünüyor böyle. Kapı olsa fırlayacak.
Horoz bir daha ringe gelmedi. Bu sefer Zeki Bey alkışlandı. Zeki Bey'in tabii arkadaşları çok kıramadı. Horozu verdi. iki yüz gram fazlası, üç yüz gram fazlası, beş yüz gram fazlası derken horozu dövüştüren adam zayi etti. Dedim ki Zeki'ye, Zeki oğlum abi dedi, bunlar dedi darlar istiyorlar veriyoruz. Horozumun da anasını ağlattılar, namumun da dedi durumunu böyle yaptılar.
Evet, horozcuyu horozcuya vereceksin.
Bunlara vermeyeceksin dedim kardeşim.
He, horoz, horoz horozcuya verilir.
Şimdi demek şu, Fikrin dediği gibi at sahibine göre işler. Atı iyi bir olmayanlar işte böyle yaparlar. Böyle yaparlar.
Ya amca şimdi bu bakım işi.
Tabii.
Yani bunu bakmasan bu olmaz yani. Şimdi biz tamam bugün telefonla kimle görüştük biz?
Aynen.
Ferit'le.
Evet, evet.
Ferit ne dedi bize? Ferit ne dedi? Sen baktıysan dedi. Değil mi?
Aynen, aynen.
<laughs> He, sen baktıysan dedi Fikri dedi iki dakika düşünmemiz lazım dedi yani.
Evet.
He.
Şimdi Ferit arkadaşım horozlara fazla bakmaz.
He.
Buğday verir ama elleri güzeldir, döver ve muazzam bir dövüş çıkartır.
Çok savaşçıdır ama.
Ama en sonunda hırs var ya, onu da döver, bunu döver, ondan sonra bir dayak yer, aklı başına gelir.
Peki o hataları ben yapabilir miyim?
Sende öyle bir hata yok.
Yok mu? <laughs>
Hata yok çünkü ya işi bilinçli olacaksın.
Evet.
Kaide ne?
Ya ya ben işte ben onu iyi ayarladığım için, yani Ferit de aynısını söylüyor da sıkıntı yok.
yirmi bir gün. İcabında yetmez, bir buçuk ay bakacaksın. Evet. Öyle yani bu işler.
Yani onu ben iyi ayarladığım için e, buradan da Ferit kardeşime, e, Zeki ustamıza, abimize de selam ederiz.
Evet.
E, son olarak videoyu sonlandıralım Kemal amca. E, bir şey söyle gençlere, abilerimize, kardeşlerimize. E, yani bu camianın yaşayan efsanelerden biri sensin.
Cebinde para olacak, kümesinde de iyi horoz olacak kardeşim.
Kendin de iyi olacaksın.
Ha, senin, senin yüreğin de artık neyi kaldırıyorsa onu yapacaksın. Korkmayacaksın. Tamam mı? Bu işler böyle yani. Sevgiler, saygılar diliyorum. Hoşça kalın.